Güzel canlar, irşat mekanizmamıza noktayla devam edeceğiz. Nokta nedir? Hayat bir cemdir, bir vahdet deryasıdır. Yaşam bir bütün ve tektir. Aslında kainat denilen nokta sonsuz ve sınırsız olanın tecellisinden başka bir şey değildir demiştik. Ama bunun bilince, şuura ve hale dönmesi gerekiyor. Eğer bunu bilince, şuura dökmediğimiz takdirde sadece dinlemede kalacaksınız. Sadece dinlediklerinizle kafanızda bir bilginin kalması ve unutulması noktasında kalacaksınız. Ama amaç o bilgiyi hal noktasına çevirebilecek noktaya getirebilmek. Şimdi nokta, cümle alemler bir nokta olup ama bu nokta sonsuz, sınırsız ve renksizdir. Çok dikkatinizi çeksin. Bir nokta sonsuz, sınırsız ve renksizdir. Şimdi aklınıza ilk gelecek şey nokta denildiği zaman kalemin ucuyla dokunup oluşan o siyah nokta. Sakın o noktayla Cenab-ı Hakk'ın o haksal noktasını birbiriyle karıştırmayın güzel canlar. Çünkü kalemle çizdiğiniz sıfat da sınırı var, şekli var. Dikkat edin. Bu nokta itibariyle de bizim dediğimiz nokta çok farklı bir nokta. Cenab-ı Hakk'ın yüzü, cemali, vecdi ise o noktadaki bütün alemlerin toplandığı yerdir. Cemal ve didar denilen şey cümle alemlerin onun cemalinde, yani Cenab-ı Hakk'ın cemali, didarı olarak bilinip onu kalbe indirgeme noktasıdır. Aslında insanlar cemal ister, insanlar didar ister. Cemal ve didar kendisinde olmasına rağmen her seferinde de der ki ya Hak bana cemal ve didarını göster. Çünkü Cenab-ı Hak cemal ve didarını iki şekilde gösterir. Biri tecellisiyle dış alemlerde gördüğümüz her nokta ile, ikincisi de insanın kendi enfüsünde bulunan alemde gösterir. Ne zaman ki biz iç ve dışı teklediğimiz zaman ehad noktasında topladığımız zaman işte orası bizim mutmain olduğumuz, eminlik duyduğumuz, şek ve şüphenin kalmadığı nokta haline geliyor. Cümle alemler o noktanın uzayıp elif olmasından, daha sonra da elifin çeşitli şekiller, çeşitli renk, çeşitli sınır ile suretlere bölünmesinden başka bir şey değildir. Her şey o zatın kendisinden teşekkül etmiştir, o nurdan tecelli etmiştir, o gerçeklikten sudur etmiştir. Önemli olan talibin burada <clears throat> noktayı düşünürken, noktanın elif haline gelirken, elifin kıvrılıp her varlığın şeklinde, suretinde, renginde nasıl hal aldığını bilme noktasına gelmesi işte bu gerçekliği anlayıp hal ettiği noktadır. Çünkü şu anda biz hala nokta dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen kalem veya herhangi bir araçla bir yere dokunmak ve yuvarlak bir noktanın oluşması. Bu hakikati anlatmak için sıfat aleminde örnekleme, buna misal verme ve misallerle anlatma. Ama siz nokta denildiği zaman sınır koymayacaksınız, şekil koymayacaksınız, renk koymayacaksınız. Bunu yaptığınız zaman o nokta hu mertebesi oluyor. Ehad noktası oluyor. Teklik yeri oluyor burası. Onun için zat içerisindekiyle sıfat aleminde olanları derin tefekkür ve bunları oturtmamız gerekmektedir. Oturtmadığımız takdirde sıkıntı büyük olur. Çünkü neden? Enfüs ve afağı bizim birleştirmemizin, zahir ve batının manasını anlamamızın da mümkünatı asla olmayacaktır. Evvel, ahir, ezel, ebed, zahir, batın hep aynı noktada olup ve değişmez, başkalaşmaz ayan-ı sabitededir. Ayan-ı sabite dediğimiz nokta ilmi ilahinin, bütün ilminin, cümle varlığın bilgisinin olduğu noktadır. Bu nokta itibariyle her talip ayan-ı sabite denildiği zaman ilmi ilahinin o noktada bütün bilgisinin olduğunu, cümle varlığın aslında o ayan-ı sabite dediğimiz noktadan çıktığını, şekil aldığını, suret aldığını, bir sınırlama noktasıyla tecelli ettiğini bilmesi gerekiyor.
Değişme, başkalaşma, surete girme bu ayan içerisinde meydana gelir ve daha sonra dış alemde nispetlerle, oranlarla, bir genetik şifreyle veya da madde alemindeki belirlenen maddelerin değerleri vardır. Bu değerlerle kendisini ifade eder. Talip bu nokta itibariyle bilimin verilerinden faydalanmak zorunda. Neden? Çünkü bilim doğal realitenin gerçekliğini araştırıyor, deneyimliyor, inceliyor, gözlemliyor. Sonra bunu kanunlar haline getirmeye çalışıyor. Bu nokta itibariyle her talip bilimsel verilere açık olacak. Bu bilimsel verilerin de ilmel yakin noktasında talibi pişirdiğine, talibi eğittiğine, çünkü hakkel yakin aşamasına geldiği zaman aslında ilmel yakindeki yasalaşmış, gerçeğe ulaşmışın ondan başka bir şey olmadığını görecek. Bu nokta itibariyle cümle alemlerin insanda olduğunu, cümle alemlerin insanda toplandığını daha önce ifade etmiştik. O halde insan kainatın özeti, özü ve çekirdeğidir. Peki biz kainatın özü olmamıza, çekirdeği olmamıza, aslı olmamıza rağmen biz neden bunu fark edemiyoruz? Neden bu gerçekliği görme noktasında biz yeteri kadar ne bilgiye sahibiz ne de o hal noktasına gitme noktasında o hale sahibiz. Peki sahip olabilir miyiz? Kesinlikle. İşte o noktanın gerçekliğine, hakikatine, kendisinin cümle alemlerin özeti olduğunu bilme noktasına biz insan-ı kamil noktası diyoruz. Yani ölmeden önce ölüp kendini bilerek Rabbini bilme noktasına gelen kişiler işte o kainatın özeti. Peki kainatın özetini kendisinde okuduğu zaman o zaman büyük kainat olan evreni okumuş ve kendisinde de görmüş oluyor. Bu kainatı görüp bu kainatı kaleme alıp yazı noktasına, tebliğ noktasına çevirdiği zaman işte bunlara da Resul ve bu Resullerin o hakikatini de görüp ama onlara tabi olanlara da Nebi deniyor. Yine o hakikati görüp o hakikate vakıf olduktan sonra ne bir nebilik görevi ne bir resullük görevi olmaksızın o kemalet noktasında ilham da o gerçekliğe ulaşanlara da biz veli diyoruz. Ama hepsinin üst ismi, cem ismi insan-ı kamil. Yani üst bir mertebe. Bu insan-ı kamillerin içerisinde de kutup dediğimiz bir nokta var ki bu kutup noktası üçler dediğimiz noktadır. Bu üçler noktasına bağlı bir beşler var. Çünkü üçlerin içerisinde bir eksilme olduğu zaman beşlerin içerisinde liyakat ve istidat olarak o noktaya gelebilecek kişi ancak oraya geçmektedir. Zaten kişi kendi çabası ve gayreti olmadan asla o noktaya gelmesinin mümkünatı yok. Kur'an'da Cenab-ı Hak seçti noktası o seçilmeyi hak edenler için kullanılan bir noktadır. İnsanlar içerisinden seçilenler ama seçilmeyi hak edenler için kullanılan bir noktadır güzel canlar. İnsan kainatta var olan her şeyden, her varlıktan, evrenin başlangıcından yani kün feyekün emrinin verilmesinden itibaren hem maddeden hem manadan ne varsa almış, süreç içerisinde ilerleyerek, yükselerek, olgunlaşarak, kendisini geliştirerek, o gelişmeyi sağlayarak insan suretine varmış ve ruh ile en üst noktaya çıkıp ve de insan suretinde manevi yükselmesini, o manevi tekamülünü devam ettirmiş ve hala da devam ettirmektedir. Düşünün, sizce kün feyekün emrinin verilmesinin sebebi en son alemler üzerinde ruh ve akıl noktasıyla zuhurata gelen insan içindir. Kün feyekün emri veriliyor, nur dalgalanıyor. Allah dediğimiz bütün alemleri toplayan o cem noktası meydana geliyor. Onlar terbiye olunuyor. Terbiye olunduktan sonra her varlık ayan-ı sabitede bulunan ilim gereği suret alıyor, şekil alıyor, renk alıyor. Sonra madde alemi, bitki alemi, hayvanat alemi ve en üst insan alemi. İşte bu insan dediğimiz insan önce konuşan, Düşünen bir varlık olarak, ama bu yeterli değil. Noktayı anlayabilmek için, noktanın gerçekliğine vakıf olabilmek için bir üst aşama olan natık insan aşamasına gelmesi gerekiyor. Natık insan olabilmesi için de düşüncelerinin, gönlünün, davranışların tek olması lazım. Yani duygu, düşünce ve davranış bütünlüğü sağlamadığı sürece natık insan olmasının da mümkünatı yok. Söylemle davranış arasındaki farklılık sadece düşünen, konuşan, kendi istekleriyle eylemde bulunan insanı oluşturur. Ama bu da yeterli değil. Natık insan olmak da yeterli değil. Bu natık insanın bir üst aşaması olan kutsi insan mertebesine gelmesi lazım. Kutsi mertebe insanın kutsandığı, cümle alemlerle bağının kurduğu ama bu bağı kurabilmesi için Cenab-ı Hak'la bağ kurması lazım. Neden? Kainat Cenab-ı Hakk'ın tecellisi ise Cenab-ı Hak'la bağ kurmadan cümle alemlerle bağ kurmasının mümkünatı var mı? Mümkünatı yok. Çünkü bize bizden yakın olan da bağ kuramayanların bu cümle alemlerle bağ kurmasının mümkünatı yok. Neden? Çünkü sahip, çünkü o sultan, o alemlerin nuru şöyle demiş: ben size şah damarınızdan yakınım. Peki bunun söylemesinin bir sebebi mi var? Ben buradayım, bana yaklaşın. Peki biz gerçekten bu yaklaşmayı, bu ünsiyeti, bu yakin olmayı gerçekten iç alemimizde olanla kurmak için mi? Yoksa hala aklımız havada, gökyüzünde aradığımız bir ilah, bir tanrı noktasında sadece dualarımızı iletip isteklerimizi elde etme noktasında mı yönelmekteyiz? Dikkat edin, dünyada dua edenlerin büyük bir bölümü hep gökyüzüne el açmış, gökyüzüne yönelmiş, kendisine yakın olandan ziyade uzak olan bir uzay boşluğuna doğru bir yönelme sağlamışlardır. Zor. Tekamül gökyüzüne bakarak onu bulmak değildir. Tekamül kendisindekini bularak o tekamülü sağlama noktasıdır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın o sonsuz noktası şu gördüğümüz sınırlı olan noktanın içerisinde güzel canlar.
İşte bu sınırlı olanın içinde sınırsız gizli, sonsuz gizli, renksiz olan gizli, nur üstünde nur olan gizli. Gizli dememizin sebebi ne? Kendisini batın olarak tanımlıyor, doğru mu? Ama dikkat edin, ayette önce o hem zahirdir hem batındır. Şimdi zahirdeki onun gerçekliğini tam idrak edemememizden kaynaklanan bir durum var. Bu durumu aşmanın tek bir yolu var. Dışarıda olanın, dışarıda görünen o cemal ve didarın içeride bilinmesi gerekiyor. O bilinmeyle birlikte tekamül tamamlanıyor, bağ kuruluyor ve sonra görüyorsunuz ki cümle alemler aslında kurduğunuz o bağdan ayrı ve gayrı olmadığı için, o bağı da siz sağladığınız için siz de hiçbir şeyden ayrı gayrı değilsiniz. Sorun ayrılığı ve gayrılığı bu noktada kaldırabilmek. İnsan cümle alemleri insan suret ve şekline girmesi ve ruh ile şereflenmesiyle kendisinde cem ettiği zaman işte o hakikati bilmiş noktaya gelecektir. Fakat madde ve ruh insan suretinde toplanıp kemaletini kesinlikle bulması gerekiyor. Bunun anlamı ne? Biz o tümel olan ruhun içerisinde cüz olarak o cüzü tümelle bizim birleştirmemiz lazım. Çünkü cüzün tümeli kavrayabilmesi için onu çepeçevre kuşatması lazım. Yoksa onu bilmesinin mümkünatı yok. Bakın dikkat edin, insan o zaman ne oluyor? Alemleri çepeçevre kuşatan noktaya gelmiş oluyor ki Cenab-ı Allah inşallah hepimize de bu noktayı nasip eder. Cümle varlıkta maddi ve manevi ne varsa ve de bunun algılanıp dile dökülmesi ve de var olanların insanda toplanması açık bir şekilde beyan edilmesine rağmen ama insanoğlu beyan edileni algılayıp hale dökemediğinden, kendisini okuyamadığından dolayı maalesef bu maddi ve manevi alemlerin gerçekliğine de vakıf olamıyor.
Ama bunların hepsi insanda toplanmış. Hangi insanda? Aslında yeryüzüne gelmiş, geçmiş cümle insanlarda. Ama bu insanların içerisinde kendini bilenle bilmeyen arasında bir farkla, bilenler kendisinde cem olanları bilmekle her an kainatla cem etmektedirler. Bunu bilmeyenler ise bu cem dediğimiz bu birliktelikten, vahdetten, ehadiyetten uzak, sadece kendilerini yeme, içme, barınma, temel ihtiyaçlar noktasında bulunup ve de bu noktada kendilerini bilip yaşam heder olup gitmektedir. İnsan oğlundaki her zerre, her parça, her organ kendi hacim büyüklüğüne ve yapısal özelliklerinin gereklerine göre kendi görevini yapmaktadır. İnsan bedeninde kuarklar, protonlar, nötronlar, atom, atomun çevresindeki elektronlar, hücreler, organlar hepsi kendisine verilen vazifeyi yerine getiriyorlar. Farkında mısınız? Fakat bu kainatı kendisinde bulundurmasına rağmen görevini yerine getirmeyen insan denilen bir varlıkla uğraşmakta. Neden? Bugün dünyada ekolojik dengeyi bozan insan mı? Kirleten insan mı? Ama dikkat edin, doğa tekrar onu onarmak için, yenilemek için büyük bir gayret içerisinde. İşte insan ne zaman bu doğayla, var olan kainatla uyum içerisine geçerse görevini o organlar gibi yapmış duruma gelecek. Her zerre diğer zerreye yardım ederek bütünsellik oluşturmasına rağmen ama insan bu bütünleşmeyi, bu bütünlüğü sağlayamadığından dolayı zarar ve ziyan vermekte ve zarara ve ziyana uğramaktadır. Allah kimseyi zarar ve ziyana koymasın. Bütün nokta ve parçalar bütünlüğü meydana getirerek insanı oluşturmaktadırlar. Aslında kainatın tek bir amacı var. Bir tane insan yetiştirebilmek. Kendini bilen bir insan. Bakın kainat ne büyük bir gayretle çalışıyor. Ne büyük bir gayretle vazifesini ve görevini yerine getiriyor. Fakat maalesef biz insanlar bize düşen görevleri yerine getirmediğimiz için bütünlükten kopuk bireysel bir yaşam içerisinde yaşam sürmeye devam ediyoruz. İnsandaki bütün zerrelerin birbiriyle uyumu içinde birbiriyle müthiş bir ahenkle birbirlerine sarılmakta ve bu sarılmaya da madde-i aşk denilmektedir. Bakın, kainat o maddesiyle aşk yaşamakta ve bütün işleyişi o aşkla meydana getirmektedir. Güzel canlar, ruh insan vücudunun, bedeninin 12 kapısından cümle alemleri seyreder ve o noktaya gelenler bu 12 nokta itibariyle de o alemleri yönetirler güzel canlar. Gelelim nokta. Nokta aslında insanın kafasıdır. Aslında insanın bedeni o noktanın uzamasından başka bir şey değildir. Ve bu beden o noktanın idaresi ve yönetimi altındadır güzel canlar. Beden noktası uzamasına rağmen, büyümesine rağmen içerideki büyümeyi, içerideki gelişmeyi sağlamadığı takdirde bir hayvan olma özelliğinin üstüne asla çıkmasının da mümkünatı yoktur. İnsanın kafasının içindeki aklı ve bu aklı işleten ruhtan dolayıdır ki insanın beyni ve gönlü enfüs ismiyle isimlendirilmiştir. Dikkat ederseniz beyin noktası aslında kalp noktası denildiği zaman düşünen nokta aklınıza gelsin. O düşünen noktanın edindiği bilgi noktası aklınıza gelsin. Gönül noktasının uyanması demek aklın işlevsel hale gelip düşünüp idrak noktasının en üst noktaya çıkma noktası olarak tarif edilir. Evrende, kainatta bulunan her zerre, her hücre, her organ bulunduğu yere göre görevini yapmak ve bu görevini yerine getirmekle kodlanmış ve bu kodlanma da Cenab-ı Hak tarafından sağlanmıştır güzel canlar. Ölen her zerrenin, her hücrenin yerine de yeni bir tanesi. İnsanoğlu da öyle değil mi? Her gidenin yerine yeni bir tanesi geliyor. Her giden kamilin yerine yeni bir kamil gelmekte ve işlevini de devam ettirmektedir. Her zerre, her öz aslında aslını, gerçekliğini taklit edip işini yapmakta, aynı zamanda bulunduğu yer itibariyle içsel kuvvetin derecesi oranında dışı da korumakta ve dışsal işleyişin işlenme noktasına da katkıda bulunmaktadır. Şimdi güzel canlar, İnsan bedeninde aslında zevk eden, keyif eden, haz çıkaran nokta sultani ruhtur. Beden geçici bir noktadır. Asıl olan o sultani ruhun o bedende kainatın her zerresinde o hazı, o zevkiyeti, o keyfiyeti çıkarabilmesidir. İşte bu keyfiyeti de insan-ı kamiller çıkarmaktadır.